Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok mükemmel bir reyhan otu şerbeti yapacağız inşallah. Şimdi malzemelerimiz yarım tatlı kaşığı kadar tarçınımız var. Ben toz tarçın kullanıyorum. Bütün tarçın da kullanabilirsiniz. 5 adet limon tuzumuz var. 1 su bardağı şekerimiz var. Ben aktardan aldım. Tazesini şu an bulamadığım için. Reyhan otumuz var. Aktardan almıştım. 11 su bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Ben bu sürahiye sürekli bu sürahiye şey yapıyorum, demliyorum arkadaşlar reyhan otumu. Bu sürahiye vereceğim ölçüler tam denk geliyor. Bu sürahiyi ölçtüm ben. 11 su bardağı su alıyor bu sürahimiz. Bunun içinde demliyorum. Demledikten sonra süzdürüp buzdolabına koyuyorum. Hafif soğuyor. O kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. Mutlaka iftar sofralarınızda yazın ferahlamak, rahatlamak istediğinizde çok mükemmel bir şerbet olacak. Reyhan otu şerbeti. 11 su bardağı suyumu dolduruyorum tencereme. 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve de 5 adet limon tuzumu atıyorum arkadaşlar. Bunları kaynayasıya kadar karıştıracağım. Çok kaynatmanıza gerek yok. Kaynadıktan sonra kapatacaksınız. Sonra demleyeceğiz. Şimdi boşalttığım sürahime şöyle aktardan almış olduğum şöyle 3 tutam reyhan otumu katıyorum. 3 saat dinlendiriyorum. Şöyle 3 tutam. Ben sürekli bu ölçülerde yapıyorum arkadaşlar. Bunun ölçüsü tam denk geliyor. Memnun kalacağınıza çok eminim. Ben şimdi elimde toz tarçınım vardı. O yüzden toz tarçınımı da kullanacağım. Toz tarçın, iri tarçın da olabilir. Bu yarım tatlı kaşığı tarçınımı da bunun üzerine ilave ettim. Ben şimdi şerbetimi kaynatıp getireceğim. Daha sonra bunu güzelce sıcak suyla demleyeceğiz. Bu tür bitkilerde arkadaşlar bitkilerimizi kesinlikle kaynatmıyoruz. Sıcak suyumuzu üzerine devirerek demletiyoruz. Diğer türlü yaptığımız zaman zararlı olduğunu söylüyor bitki hocalarımız. Bu şerbeti mutlaka deneyin. Bu ölçüler çok garanti bir ölçü veriyorum size. Bu şekilde ben şerbetimi şeker eriyecek. Daha sonra limon tuzu da eriyecek. Bunu kaynatacağım. Kaynadıktan sonra getirip hemen demleyeceğim. 3-4 saat demleyeceğiz. Sonra süzdürüp güzel bir şekilde buzdolabımızda 200 saat soğutacağız. Ve mükemmel. Yazın da çok iyi oluyor arkadaşlar. Birazdan bunun demlemesine bakacağız. Ve Hemen 2 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Güzel bir şekilde limon tuzumuz da eridi. 2 dakika kaynattım. Bismillah. Yavaş yavaş boşaltıyoruz. Cam sürahiniz çatlak olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Tam 11 su bardağı suyumuz tam denk geldi. Şimdi bunun üzerini ben kapatıyorum kapağıyla arkadaşlar. Bu birazdan 2-3 saat demlendikten sonra kıpkırmızı bir rengi çıkacak inşallah. Bunu hemen 2-3 saat bekletiyoruz. Kendi sıcağıyla güzelce demlenmesini bekliyoruz. Daha sonra süzdürdükten sonra servisimiz için beraber olacağız inşallah. Sevgili arkadaşlar, reyhan otumuz hazır. Muhteşem oldu. Bakın şu renge, şu güzelliğe bakın. Muhteşem bir şekilde hazırladık. Arkadaşlar, tam 3 saat demlenmesini bekledim. Şöyle soğuyasıya kadar demini almasını bekledim. Daha sonra süzdürdüm. Çöplerinden ayırdım. Zaten dura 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 kendi rengi çok güzel bir şekilde çıktı. Bakın muhteşem bir şekilde. Tadı, tuzu dediğim gibi çok güzel bir tarif bu. Ölçülerini sakın bozmayın. Dilerseniz karanfil katabilirsiniz ama gerek yok. Siz nasıl isterseniz o şekilde yaparsınız. Rengi falan muhteşem oldu. Çok güzel oldu iftar sofralarına. Ve de arkadaşlar bu reyhan otu şerbeti çok faydalı bir bitki. İnternetten de araştırabilirsiniz. Çok faydalı bir bitki. Bakın rengi muhteşem bir şekilde dura dura kendi rengini verdi. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük de hem iftar şerbetimiz için hem havalar sıcak havalarda serinleyeceğimiz güzel bir şerbet tarifi vermek istedim. Beğendiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istediğim için bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bana abone olmayı unutmayın. Paylaşım yapmayı, beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.